Buharlaştırılan peygamber tasavvuru.
Evet.
Nur-u Muhammedi adı altında öyle bir tasavvur geliştirildi ki ortada artık peygamber yok. Işınlanmış bir ışık var. Yok. Yani ayakları yerde, kanı canı olan, bizim gibi yaşayan, hastalanan, kimi zaman isabet eden kendi ifadeleriyle, kimi zaman görüşlerinde isabetsiz olan ama isabetsiz olduğu zaman insanlar kendisine hatırlatınca isabetli görüşleri benimseyen, ene beşerun mislukum diyen, kararlarını değiştiren, insanlara danışan ve danıştığı fikir kendi fikrine aykırı olsa dahi Uhud Savaşı'na çıkmasında olduğu gibi onu tutan bir Resulullah'la karşı karşıya.
Bazı kararları değiştiren,
Hatta Berire gelip kendisine kocana dön ey Berire. Ya Resulallah sen mi söylüyorsun, vahiy mi geldi? Ben kocana şefaat etmek istiyorum. Yani ona bir ikramda bulunmak istiyorum. Dönmüyorum ya Resulallah. Ve
fakat sahabeye verdiği demokratik, şuna bak şuna.
buna kızmak yerine tebessüm edip Allah senin hayrını versin diye dua eden bir peygamber.
Mutlu olmuş, seviniyor.
Tabii ki, tabii şahsiyetine demek lazım.
Onun o direncine seviniyor.
O kişiliğini kırmıyor. Aksine kişiliğini, onurunu yüceltiyor.
Adeta teşvik ediyor.
Bu önemli.
Böyle de yapabilirsin.
Bu önemli.